Tam olarak bu saatte bir vloga başlamış bulunmaktayım. Günaydın. Kahvaltımı hazırladım şimdi. Birazcık yargı izleyeceğim galiba. Sonra da ne yaparım göreceğiz. Dostlarım şu an kek yapıyorum. Havuçlu ve fındıklı bir kek. Umarım tadı güzel olur. Şöyle. Yumurtaları kırdım. Şimdi çırpacağım. Anlamıyor musun?
Öyle mi çekmeye çalışıyorsun?
Çekmeye çalışmıyorum. Çekiyorum. Duydun mu?
Hmm.
Az önce konuşuyordun. Niye sustun? Gül bir daha. Az önce güldüğün gibi.
Esmacığım, çocuğum seni buralara mı attılar yavrum? Yazık. Senin odan var ya yavrum. Gitsene odan, yatağın var orada.
<laughs> Zeynep sokmuyor.
Yapma ya.
Evet baba.
Eskiden krallar gibi tek başına yatıyordun oralara.
Evet, ben düdüklü tencerenin yanında A S M R kahve çekmeye çalışıyordum ama düdüklünün öttüğünü unuttum. Bu evde YouTuber falan olunmaz.
Birazdan kapatacağım.
Vaktim yok canım, meşgul biriyim. Arkadaşlar şimdi e, bu P D F'i internetten bulup çıkarttım. Almanca çalışıyorum. Burada da YouTube'da da anlatılan ders videosu var. Oradan takip edip aynı zamanda bu kurs bu değil. E, bu alıştırma kitabı. O yüzden ilk önce dersleri dinledim. Sonra da alıştırmaları yapıyorum. Burada da kahvem var.